Merhaba, doksan dokuz derste Kur'an Arapçası elli beşinci ders Kelime Bilgisi Kaf, Ba, Lam. Bu kök Kur'an-ı Kerim'de iki yüz doksan dört kez tekrarlanıyor. Kur'an Arapçası Kelime Bilgisi kitabından takip ediliyor. Sağdan, soldan sağa doğru Gabile kabul etti. Gabile yakbelu, kabile yakbelu. Muza, e, fiillerin, sülasi fiillerin mazi ve muzarileri birlikte öğrenilmelidir. Gabile yakbelu. Akbele kabul etti demektir. Kabile yakbelu kabul etti. Akbele yöneldi. Akbele yöneldi. İfal babı. Tekabbele yine aynı şekilde kabul etti anlamındadır. Fiil olarak bunlar kullanılıyor Kur'an-ı Kerim'de. Kabul, kabul anlamında, mastar, kabul, kabul anlamında. Mütekabil, karşılıklı, mütekabil, karşılıklı, mütekabiliyet ilkesi, karşılıklılık ilkesi. Kıble, kıble, bildiğimiz kıble. Kabail, kabilenin çoğulu, kabail, kabileler, kabail, kabileler demektir. Kable, zaman zarfı olarak çok kullanılır, kullanılır, önce anlamına gelir, önce. Ayetlerdeki kullanımı şöyle. Elem ya'lemu ennallâhe huve yekberu tevbete an ibadihi. E soru edatıdır. Lem ya'lemu bilmediler mi? Bilmediler mi ki, enne iki olarak söylüyorum. Ennallâhe, Allahu Teala huve yekberu kabul eder, et-tevbete tevbeyi kabul eder, an ibadihi kullarından, kendi kullarından tevbeyi kabul eder. Bilmediler mi ki Allah kendi kullarında, kendi kullarından tevbeyi kabul eder veya Allah'ın kendi kullarından tevbeyi kabul ettiğini bilmediler mi anlamındadır. Kelime tahlili e lem. E soru edatı, lem muzari'nin başında kullanılır. Mazi olumsuz mazi yapar. E, manayı olumsuz mazi yapar ve cezmeder. Lem ya'lemu, orada nun vardır. Ya'lemune cezm olarak nunu düşürmüş. O şekilde oluyor. Enne yapısı bundan sonra ennallâhe huve yekbelu tevbete an ibadihi cümlesi ya'lemunun faili vav'dır. Bu yapı ise bundan sonrakiler ise ya'lemu fiilinin mef'ulüdür. Enne yapısıyla bağlanmış çünkü isim cümlesi. Enne inne gibidir. Ennallâhe ismi nas haberini e, ref ediyor.
Ama huve yekbelu fi cümlesi geldiği için gözükmüyor. Huve yekbelu kabul eder. Et-tevbete kabul edenin öznesi Allahu Allah'tır. Tevbete tevbeyi kabul eder. Tevbe kabul eder zaten anlam bakımından doğru değildir. Tevbe kabul eder. Tevbe neyi kabul edecek? E, tevbeyi kabul eder. An ibadihi kendi kullarından. İbadihi e, an harfi ceriyle ve e, zamiri bitişmiş, muzafın ileyhi olmuş. Ve akbele ba'duhum ala ba'din yetesâelûn. Ve akbele yöneldi. Ba'duhum bazıları ala ba'din bazılarına. Yani birbirlerine demek ki bunlar. İkisi birlikte. Ba'duhum ala ba'din birbirlerine yöneldiler. Yetesâelûn soru sorarak. Se'el, tesâele soru sormak, yetesâelûn soru sorarak yöneldiler demektir. Ya Musa, ey Musa, e, akbil, akbil, yönel. Ve la tehaf, korkma. İnneke minel aminin, sen emin olanlardansın, sen emin olanlardansın diyor. Burada ya Musa münadadır. Akbil, yönel, emir cümlesi. Ve la tehaf, korkma, la nefi edatıdır. Onun için sonunu cezmetmiştir. İnne kullanılıyorsa bu tür ayetlerde orada bir nokta vardır. İnneke, çünkü sen minel aminin, güven içinde olanlardansın. Güven içinde olanlardansın. Ee, innenin ismi ke'dir. Haberi ise şibi cümle minel aminin şeklinde gelmiştir. Onu da belirteyim. Fetekabbeleha rabbuha bikabulin hasenin. Fetekabbeleha onu kabul etti. E, fiili bitişmiş. E, ha mef'ul olmuş. Rabbuha ondan sonraki gelen isim kuvvetli muhtemel faildir. Rabbi onu e, tekabbelenin faili Rabbudur. Rabbuha Rabbi onu kabul etti. Kabulin bir kabulle, hasenin güzel bir kabulle. Bu sıfat tamlaması olarak kullanılmış. Bir kabulin hasenin. Fi cennetin naim ala sururin mutekabilin. Fi cennetin naim isim tamlaması. Naim cennetlerinde, bahçelerindedirler. Kim? Onlar. Ala sururin, sirir, surur. Sirir, surur. Ee, koltuklar, tahtlar, tahtlar üzerinde. Sirir, yatak, koltuk demektir. Surur, koltuklar ço çoğulu. Mütekabilin, karşılıklı olarak, karşılıklı e, birbirlerine durarak. Onlar bu şekildedirler.
Ma tebi'u kıbleteke ve ma ente bitabi'in kıbletehum. Ma tebi'u, onlar tabi olmadılar. Özneyi söyledim. Kıble özneden, fiilden sonra kesre okumuyorum. Onu yok kabul ediyorum. Ama fiilde özneyi de söylediğim için dammeyi de yok kabul ediyorum. Ma tebi'u kıbleteke. Senin kıblene onlar tabi olmadılar. Ee, Peygamberimiz malumunuz ilk önce e, Kudüs Mescid-i Aksa'ya e, namaz kılarken yöneliyordu. Ayet-i kerime gelerek fevelli veçheke şatrel mescid-i haram ayetiyle Kabe'ye yönelmiştir namazlarında. Ve ma ente, sen değilsin, sen değilsin, bitabi'in, tabi olucu değilsin, kıbletehum, onların kıblelerine de sen tabi olucu değilsin diyor ayet-i kerimede. Ve cealnâkum şuûben ve kabâile lite'ârafû. Ve cealnâkum, cealnâ biz yaptık. Kum sizi, şuuben sülaleler, şubeler, şubeler, sülaleler ve kabaile kabileler yaptık. Ceale malumunuz iki mef'ul alıyordu. Cealna bir faildir, na faildir, küm birinci mefuldür, şuuben ikinci mefuldür ve kabaile ona atıftır, bağlanmış, şuubene bağlanmış. Li taarafu, normal yapısı li tetearafudur. Bunun yani birbirinizle tanışmanız için, li için anlamına geliyor. Lam-ı talil deniliyor. Tanışmanız için sizi sülaleler ve kabileler, kabileler yaptık buyuruyor Allahu Teala. Galet dedi ki, ya leyteni, Meryem validemizin ifadesi, ya leyteni keşke, mittu ölseydim, kable haze, bundan önce ölseydim diyor. Yani e, affedersiniz, mucizevi bir şekilde İsa Aleyhisselam'a hamile kalıyor Meryem validemiz. Ama bunu fırsat bilen kişiler güya bu çocuğu nereden, bu çocuk nereden, evli değilsin, peki bu çocuk nasıl oluyor dercesine e, namusuyla ilgili ithamlara maruz kalınca İffet abidesi Meryem Betül denir ki Betül iffetli demektir. İffet abidesi olan Meryem validemiz Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen tek kadın e, kişidir. Ya leyteni keşke mittü ölseydim kable haze bu sözleri duymadan önce, bunlarda bundan önce ölseydim der. Sözün ağırlığı karşısındaki Vicdan sızısını ifade ediyor. Ve sebbih, tesbih et, emir fiil. Bihamdi rabbike, Rabbini hamd ile, Rabbini hamd ederek, hamd, e, hamd ile tesbih et. Kable, önce, tulu'u şemsi, tulu'u şems, şems güneş demek, tulu doğmak demek. Kable tulu'u şemsi, güneş doğmadan önce. Ve kable gurubiha, ve batmadan önce. Tulu doğmak, talal bedru aleyna, şark, e, garp mı, grup ise şark, garp, garp batmak demektir. Ve kable gurubiha, güneş batmadan önce, e, önce Rabbini ni hamd ile tesbih et buyuruyor. E, tahlil yapacak olursam sebbih e, emir fiil faili entedir. Bihamdi rabbike e, muzaf e, bi harfi cerle kesre olmuş muzaftır. Rabbi e, kendinden öncekinin muzafı kendinden sonrakinin muzafın lehidir. K muzafın lehdir. Kable zaman zarfıdır. Onun için mansup olmuştur. Muzaftır. Tulu-i şemsi izafet tamlaması gelmiş. Tulu kablenin muzafın lehidir, kesre olmuş. Şemsin muzafıdır. Ee, onun için de el takısız gelmiş denir. Ve kable gurubiya aynı yapıdır. Gale Firavunu, Firavun dedi ki âmentum bihi kable en âzene lekum. Sihirbazları toplar. Toplayınca da onlara <clears throat> kendinden e, izin almadan sihirbazlar Hazreti Musa'ya iman edince o zaman deyim yerindeyse küplere biniyor. Gale Firavunu öznesi e, gale fiil, mazi fiil, Firavunu özne fail, âmentum iman mı ettiniz? E âmentum bihi ona Musa'ya kable önce en âzene lekum ben size izin vermeden önce siz ona iman mı ettiniz diyerek e, kendince bir cümle kullanıyor. Kable en en muzari fiil nasip eder. Âzenudur normal yapısı. En olduğu için âzene lekum hakimiyetini ifade ediyor. Ve mâ Muhammedun illa rasul kad halet min kablihi rusul. Ve mâ Muhammedun Muhammed değildir, olumsuz yapar. İlla Rasul sadece bir peygamberdir. Muhammed sadece bir peygamberdir. Ee, Uhud Savaşı'nda Peygamberimizin öldü şayası çıktığı zaman bu a, anlatım orada geçer. Kad halet gelip geçmiştir. Min kablihi ondan önce de er-rusul. Peygamberler de ondan önce yaşamışlar ve hayatını bitirdikten sonra da Rabbine kavuşmuşlardır. Rusul, kad halet min kablihi rusul. Bu da peygamberler zincirinden bir halkadır. O da yaşayıp ödünü tadacaktır anlamındadır. Lillahil emru min kablu ve min ba'du. Lillahi Allah'a aittir. El emru iş, durum, hüküm. Min kablu önceden de ve min ba'du sonradan da. Genelde alttan üçüncü sırada gâle firavunu gibi normalde el takılı olmayan isimlerin tenvin olması gerekir. Firavunun gibi. Ama Arapçada gayrimunsarif denilen e, bir kısım kelimeler var. Peygamber adları çoğu gayrimunsarıftır. Yani tenvin almayan isimlerdir. Tenvin almayan isimlerdir. Firavunu olması bu kelimeye özgü gayrimunsarif grubu, bu kelimenin gayrimunsarif grubunda olmasından kaynaklanır. Yani Kur'an-ı Kerim'de e, okurken el takılı bir kelime, özellikle peygamber adları e, bu şekildeki e, özel adlar kullanılıyorsa onlar büyük ihtimalle gayrimunsarıftır ki çoğu öyle, birkaç tanesi hariç, Salih, Nuh, Hud, Muhammed hariç diğer bütün peygamber isimleri gayrimunsarıftır. Bu tür isimler de gayrimunsarıftır. Yani tenvin almaması gayrimunsarif grubunda olmasından kaynaklanır. Bunu bilelim yeter. Bir diğeri min kablu ve min ba'du. Normalde yapı itibariyle min kablihi ve min ba'dihi şeklindedir normal yapısı. Ama burada e, zamir olan muzafın ileyhi hasf olur ama ne olduğu bellidir. Çünkü e, Rumlarla İranlıların savaşını anlatır. Öncesinde de sonrasında da hüküm, emir Allah'ındır buyurur ve onun ne olduğu anlaşıldığı için zamir düşmüş, onun düştüğünü gösteren e, işaret olarak da min kablu damme, min ba'du damme olmuş istisnai bir durumdur. Geçtiği için söylüyorum. Teşekkürler.